Türkiye'de teknolojiye olan erişim imkanı tüm ülkeye yayıldı. Hanelerde internet kullanımında büyük artış var. Rakamları Türkiye İstatistik Kurumu paylaştı.
Eve internet girmeyen yer neredeyse kalmadı. Hanelerin yüzde doksan dört virgül birinde internet var. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılı Hane Halkı Bilişim Teknolojileri Kullanım Araştırması'nın sonuçlarını paylaştı. O sonuçlara göre vatandaşın e-ticareti kullanım oranı arttı. iki bin yirmi bir yılında internetten alışveriş yapanların oranı yüzde kırk dört virgül üç iken bu rakam iki bin yirmi iki yılında yüzde kırk altı virgül iki oldu. Araştırmaya göre erkekler kadınlardan daha fazla internet üzerinden alışveriş yapıyor. Erkeklerde oran yüzde kırk dokuz virgül yedi iken kadınlarda yüzde kırk iki virgül yedi oldu. iki bin yirmi iki yılında internet üzerinden en fazla yüzde yetmiş bir virgül üç ile giyim, ayakkabı ve aksesuar satın alındı. Bu ürünleri yüzde elli virgül iki ile lokanta harcamaları takip etti. yüzde kırk bir virgül dokuzda gıda ürünleri, yüzde yirmi sekiz virgül yedi ile temizlik ürünleri de internet üzerinden en çok sipariş verilenler kategorisinde yer aldı. TÜİK'in açıkladığı verilere göre internet üzerinden en fazla film ve dizi platformlarına abone oldu vatandaşlar. Dijital platformlara abonelik yüzde yirmi altı virgül dört olarak kayıtlara geçti. Bireylerin en fazla kullandıkları sosyal medya ve mesajlaşma uygulaması yüzde seksen iki ile WhatsApp oldu. WhatsApp'ı yüzde altmış yedi virgül iki ile YouTube takip etti. Instagram kullanımı ise yüzde elli yedi virgül altı ile üçüncü sırada yer aldı.
Dünyada eşi benzeri olmayan ve üç bin yılda oluşan yüzen adaların bulunduğu Çat Barajı hem turizme hem de ekonomiye katkı sağlıyor. Barajda yetişen iki bin ton balığın yüzde sekseni Rusya ve Japonya'ya Türk somonu olarak ihraç ediliyor.
iki bin ton alabalık yetiştiriliyor. Adıyaman'dan Rusya ve Japonya'ya Türk somonu ihracatı yapılıyor. Adıyaman iç sularında yer alan on sekiz alabalık üretim tesisinin on biri Çat Barajı'nda bulunuyor. Sıcak yaz aylarında su sıcaklığının on beş ila yirmi iki derece arasında olmasından dolayı balıklar yaşayabiliyor. Adıyaman'da yetiştirilen üç bin ton balığın iki bin tonu Çat Baraj Göleti'nde yetiştiriliyor. Üreticiler tarafından tercih edilen Çat Baraj Göleti'nde kültür balıkçılığı yapılıyor. Baraj gövdesinin yüzde ikisine kurulan kafeslere dört ila beş gramken bırakılan alabalıklar altı ay sonra üç yüz elli ila dört yüz gram aralığına ulaşıyor. Ardından Türk somonu olarak ihraç ediliyor.
Ülkemize döviz girdisi sağlayan iki bin ton balığın yüzde sekseni Rusya ve Japonya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesine ihraç ediliyor. Üretilen balıkların yaklaşık yüzde yirmisi ise iç pazarda tüketiliyor.